YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Türkiye'de uçuşların yeniden başlayacağı tarih yine ertelendi. Sağlık Bakanlığı yurt içi uçuşlar için HES kodu uygulamasını zorunlu hale getirdi. Peki uçuşlar ne zaman başlayacak? HES kodu nereden nasıl alınacak? İşte Türkiye'de uçuşlara dair yeni kurallar. Pakistan Hava Yolları'na ait Airbus A üç yüz yirmi, Karachi'ye inişi sırasında havalimanı yakınlarındaki yerleşim merkezine düştü. Havacılık sektöründe pandemiden en fazla etkilenen uçak modeli olan A üç yüz seksene Air France ve Emirates'ten de bir darbe geldi. Airbus, A B D'deki tesislerinde A iki yüz yirminin son montaj hattını hizmete açtı. Dünyanın en uzun non-stop ticari uçuş unvanı pandemi sürecinde ikinci kez el değiştirdi. Rekorun yeni sahibi kim oldu? Bu kez Amerikan Hava Yolları'nın iki adet yedi yüz seksen yedisi yangın söndürme sistemlerinin kurbanı oldu. Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. Pandemi nedeniyle ülkemizde dış hat uçuşları yirmi sekiz Mart, iç hat uçuşları ise dört Nisan'da tamamen durduruldu. O günden bu yana uçuşların ne zaman yeniden başlayacağı herkes için büyük bir merak konusu. Geçtiğimiz hafta Pegasus ve Türk Hava Yolları'ndan bu konuda yeni bir açıklama geldi. Türk Hava Yolları iç hat uçuşlarını dört Haziran, dış hat uçuşlarını ise on Haziran'a ertelediğini açıkladı. Pegasus ise iç hat uçuşlarını dört Haziran, dış hat ve Kıbrıs uçuşlarını on dört Haziran'a kadar iptal ettiğini duyurdu. Bu tarihlerin de daha önce birçok kez olduğu gibi salgının gidişatına göre yine değişebileceğini unutmamamız gerekiyor. Ayrıca geçtiğimiz hafta yurt içinde yolcuların güvenle uçması için Sağlık Bakanlığı'nın aldığı önlemler kapsamında hayat eve sığar kelimelerinin baş harflerinden oluşan HES kodu uygulaması zorunlu hale getirildi. HES kodu yolcuların riskli görülen durumlarda seyahatlerini kontrol altına alabilmek adına geliştirildi. Bundan böyle yolcular HES kodu olmadan bilet satın alamayacak ve online check-in yapamayacak. Dolayısıyla HES kodu olmayan yolcu yurt içinde hava yoluyla seyahat edemeyecek. HES kodu Sağlık Bakanlığı'nın Hayat Eve Sığar uygulaması üzerinden veya kısa mesajla alınabilecek. Kısa mesajla HES kodu almak için HES yazıp aralarında boşluk bırakarak sırasıyla T C kimlik numarası, T C kimlik seri numarasının son dört hanesi ve ihtiyacınız olan gün sayısını iki bin yirmi üçe göndermeniz yeterli. HES kodunun süresinin seyahatinizin gidiş dönüş toplam süresi kadar olması önemli bir detay. Her yolcu kendine ait bir HES kodu almak zorunda. sıfır iki yaş aralığındaki yolcular için HES kodu zorunluluğu bulunmuyor. Bilet aldığınız andan itibaren uçuşunuza kadar geçen süre içinde HES kodu Sağlık Bakanlığı altyapısı üzerinden belirli aralıklarla sorgulanacak. Yapılan bu sorgulamalarda korona sebebiyle uçmanıza engel bir durum belirlenirse yolcu uçuşa kabul edilmeyecek. Covid on dokuz pozitif ya da karantina sürecinde olan yolcular, yeterli süreli HES koduna sahip olmayan yolcular ve hatalı T C kimlik numarası ya da pasaport bilgisi giren yolcuların HES kodları olsa da seyahatleri gerçekleşemeyecek. Yolcuların seyahat edebilmek için HES kodu dışında seyahat izin belgesi, sağlık raporu gibi başka herhangi bir belgeye ihtiyacı bulunmuyor. Daha önce satın alınmış biletler için HES kodu online check-in sırasında sorgulanacak.
Pandemi sonrası on altı Mayıs'ta Pakistan'da iç hat seferlerinin kısıtlı şekilde yeniden başlamasından altı gün sonra Pakistan Hava Yolları'na ait Airbus A üç yüz yirmi, Jinnah Havalimanı'na son yaklaşma sırasında yerleşim merkezine düştü. doksan bir yolcu ve sekiz mürettebatla Lahore-Karachi seferi yapan uçağın burun iniş takımında yaşanan sorun nedeniyle ilk iniş denemesinde pilotlar pisti pas geçti. Ardından kuleye iki beş L pisti için I L S yaklaşımı ve iniş izni isteyen kokpit ekibi, kontrolörden gerekli izin ve talimatların alınmasından dört dakika sonra acil durum deklare etti. Uçak ikinci iniş girişimi sırasında piste bin üç yüz altmış metre uzaklıkta Model Koloni bölgesinde evlerin üzerine düştü ve alev aldı. Kazanın ardından bir kadın, iki erkek toplam üç kişinin hayatta kaldığı biliniyor. Kule ile kokpit arasındaki konuşmalarda pilotların motorları kaybettik dediği duyuluyor. Uçak düşmeden hemen önce çekildiği iddia edilen bazı görüntülerde motorların kullanılamaz hale geldiği durumlarda uçağın güç ihtiyacını karşılayan ram air türbinin açık oluşu, uçağın motorlarının arkasında oluşan beyaz dumanlar ve motorların altındaki siyah is görüntüleri dikkat çekiyor. Motorların aniden güç kaybı yaşaması ve bu görüntüler kazanın gerçekleşme nedeni için uçağın kuş sürüsüne girmesi, yakıtın tükenmesi veya yakıtın kontamine olmasına bağlı olarak yakıt tanklarında yaşanan bir sorun nedeniyle motora ulaşamaması gibi seçeneklerini öne çıkarıyor. Ancak her kazada olduğu gibi Pakistan'da yaşanan kazanın da gerçek nedeni uçağın kara kutusundaki bilgilerin çözülmesiyle ortaya çıkacak. Kaza yapan uçak ilk uçuşunu iki bin dörtte gerçekleştirip China Eastern Hava Yolları'na teslim edilmiş ve iki bin on dörtten beri Pakistan Hava Yolları adına uçuyordu. Pakistan Hava Yolları'nın bundan önceki kazası iki bin on altıda yaşanmıştı. Chitral'den başkent İslamabad'a uçan A T R tipi uçak dağa çarpmış ve uçaktaki kırk yedi kişinin tamamı yaşamını yitirmişti. iki bin on yılında ise Pakistan tarihinin en büyük uçak kazası yaşandı. Air Blue Hava Yolları'na ait Airbus A üç yüz yirmi bir İslamabad'ın kuzeyindeki tepeye düşmüş ve uçaktaki yüz elli iki kişinin tamamı hayatını kaybetmişti. Pandemi nedeniyle filo yönetiminde değişiklik yapmak zorunda kaldığını açıklayan son havayolu Air France oldu. Havayolunun filosundaki dokuz adet Airbus A üç yüz seksenin azalan talep nedeniyle bir daha yeniden uçmayacağı duyuruldu. Air France'ın pandemi öncesi planı dünyanın en büyük yolcu uçağı A üç yüz seksenlerin iki bin yirmi iki yılına kadar aşamalı olarak filodan çıkarılmasıydı. Ancak krizin etkileri nedeniyle karar öne alındı. Air France filosundaki tüm Airbus A üç yüz seksenler azalan talep ve ortaya çıkan seyahat kısıtlamalarının ardından on altı Mart'ta yere indirilmişti. Uçakların beşi Paris Charles de Gaulle, iki tanesi Fransa'nın güneybatısındaki Pirene ve ikisi de İspanya'nın Teruel Havalimanı'nda bulunuyor. A üç yüz seksenlerin beşi Air France'ın kendisine ait veya finansal kiralama modeline sahipken diğer dördü ise operasyonel kiralama modeliyle filoda yer alıyor. Air France'ın Airbus A üç yüz seksenleri filodan çıkarmasının etkisinin beş yüz milyon euro civarında olacağı tahmin ediliyor. Bu rakamlar şirket bilançosuna iki bin yirminin ikinci çeyreğinde cari olmayan gider olarak kaydedilecek. Hizmet dışı kalan A üç yüz seksenlerin yerini Airbus A üç yüz elli ve Boeing yedi yüz seksen yedi dahil olmak üzere daha yeni ve daha verimli uçaklar alacak. Air France'ın bu kararının ardından A üç yüz seksenin en büyük müşterisi Emirates'ten de ilginç bir çıkış geldi. Filosunda yüz on beş adet A üç yüz seksen bulunduran ve teslim alınmayı bekleyen sekiz adet daha siparişi bulunan Dubai merkezli havayolunun patronu Tim Clark artık A üç yüz seksen ile yolcu taşımanın finansal karlılık oluşturmasının imkansız olduğunu açıkladı. Filodaki kırk altı uçağı emekliye ayırmayı ve A üç yüz seksen ile uçan kokpit ve kabin ekibinin yüzde otuzunu işten çıkarmayı planladığı konuşulan Emirates'in kalan sekiz A üç yüz seksen siparişinin beşini iptal etmek için Airbus'la görüştüğü duyuruldu. iki bin yirmi sonuna kadar üç uçak teslim alarak bu süreci kapatmak isteyen Emirates, böylece A üç yüz seksen üretim programının planlamadan da önce tamamlanması kararını getirebilir. Ancak Airbus yönetimi bu karara şiddetle karşı çıkıyor. Tarafların görüşmelerindeki diğer ayrıntılarsa gizli tutuluyor. Avrupalı imalatçı Airbus, A B D'nin Alabama eyaletindeki Mobile tesislerinde uzun zamandır inşa çalışmalarını devam ettirdiği A iki yüz yirmi uçaklarının son montaj hattının yapımını tamamladı ve resmi olarak hizmete açtı. Hem A iki yüz yirmi yüz hem de A iki yüz yirmi üç yüz versiyonlarının üretimi için inşa edilen yirmi beş bin metrekarelik tesiste A iki yüz yirmi uçaklarının gövdesi ve tüm bileşenlerinin bir araya geldiği beş ana montaj istasyonu bulunuyor. Açılan yeni son montaj hattı Airbus'un A B D'deki üretim yeteneklerini geliştirme konusunda önemli bir adım oldu. Zira A iki yüz yirmi üretim operasyonlarının başlamasıyla birlikte Airbus'un Alabama'daki tesisinin boyutu da iki katına çıkmış oldu. Airbus A iki yüz yirminin hizmete yeni başlayan son montaj hattından çıkacak ilk uçak, Delta'dan sonra A iki yüz yirminin ikinci A B D'li operatörü olan JetBlue'nun olacak. Uçağın parçaları ve bileşenleri bir süre önce tesislere ulaştı ve bir araya gelmeye hazır durumda. Uçağın iki bin yirmi bitmeden teslim edilmesi planlanıyor. A iki yüz yirmi son montaj hattının inşaat planları ilk olarak Ekim iki bin on yedide duyuruldu. Ancak Airbus Ağustos iki bin on dokuzdan beri Mobile tesislerindeki A üç yüz yirmi ailesi uçaklarının üretimi için kurulmuş olan son montaj hattı hangarlarını kullanarak burada A iki yüz yirmi inşa etmeye çalışıyordu. A iki yüz yirminin ana üretim tesisi ve programın merkezi Kanada'nın Mirabel şehrinde bulunuyor. Fransızların düşük maliyetli havayolu French Bee, dünyanın en uzun non-stop ticari uçuş rekorunu eline geçirdi. Fransız Polinezyası'ndaki Papeete ile Paris-Orly havalimanları arasında on altı bin yüz yirmi dokuz kilometre menzilde ve on altı saatte kat edilen bu rekor uçuş, kalkış ve varış destinasyonlarının Fransız toprağı olması nedeniyle iç hat uçuşu kabul ediliyor. Rekor uçuşu havayolunun filosundaki bir Airbus A üç yüz elli dokuz yüz ortalama on iki bin beş yüz metre irtifada ve saatte dokuz yüz kırk kilometrelik standart performans kriterlerinde icra etti. Uçağın tam yüklü olmaması, maksimum menzili on beş bin kilometre olan A üç yüz elli dokuz yüzün bu uçuşu başarıyla gerçekleştirebilmesini sağladı. Pandeminin ilk günlerinde Air Tahiti Nui Hava Yolları, Boeing yedi yüz seksen yedi dokuz Dreamliner'la Papeete Paris Charles de Gaulle rotasında on beş bin yedi yüz on beş kilometrelik mesafeyi on altı saat yirmi dakikalık bir uçuşla tamamlayarak en uzun non-stop ticari uçuş rekorunu eline geçirmişti. Ancak rekoru yaklaşık iki ay sonra French Bee'ye kaptırdı. Dünyanın tarifeli en uzun non-stop ticari uçuşuysa hala Singapur Hava Yolları'nın Singapur New York arasında gerçekleştiriliyor.
American Airlines'ın Chicago O'Hare Havalimanı'ndaki hangarlarından birinde otomatik yangın söndürme sistemi devreye girdi ve hangardaki American Airlines'a ait iki Boeing yedi yüz seksen yedi ciddi miktarda yangın söndürücü kimyasalla kaplandı. Uçakların ciddi şekilde hasarlandığı açıklanırken hasarın miktarı ise açıklanmadı. Geçtiğimiz haftalarda Londra Heathrow Havalimanı'nda da benzer bir olay yaşanmıştı. British Airways'e ait Boeing yedi yüz yetmiş yedi ve Boeing yedi yüz seksen yedi uçakları beş ton yangın söndürücüye maruz kalmıştı. İşine son verilen bir personelin intikam amacıyla bu eylemi gerçekleştirdiğine yönelik söylentiler olmasına rağmen havayolu durumun teknik bir sorundan kaynaklandığını açıklamıştı. American Airlines uçaklarının başına gelen olayın nedeni ise açıklanmadı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.